Sabahları yaptığınız o sağlıklı sandığınız alışkanlık aslında size büyük bir zarar veriyor olabilir mi? Çoğumuz yaşımız ilerledikçe sağlığımıza daha çok dikkat etmeye çalışırız, değil mi? Daha iyi beslenmeye, daha aktif olmaya özen gösteririz. Ama bazen farkında olmadan yaptığımız, masum gibi görünen bazı rutinler aslında vücudumuzda sessizce büyük sorunlara yol açabilir. Özellikle sabahları güne başlarken attığımız o ilk adımlar tüm günümüzü ve hatta uzun vadeli sağlığımızı derinden etkiliyor. Hayatın koşturmacasında belki de yıllardır süregelen bu küçük, gözden kaçan bir alışkanlık, vücudunuzun en hassas denge noktalarından biri olan kan dolaşımınızı bozabilir, damarlarınızda istenmeyen oluşumlara zemin hazırlayabilir. Düşünsenize, kalbinizi zorlayan, beyninize giden oksijeni kısıtlayabilen, hayat kalitenizi düşüren, hatta daha da kötüsü felç veya kalp krizi riskini artıran kan pıhtılarına davetiye çıkarıyor olabiliriz. Bu kulağa ne kadar da korkutucu geliyor, değil mi? Ama endişelenmeyin, bu durum kader değil. Bu videoda kan pıhtılaşması riskini artıran ve çoğu zaman göz ardı edilen o kritik sabah alışkanlığını konuşacağız. Ayrıca dolaşımınızı iyileştirecek, enerjinizi artıracak ve genel sağlığınızı destekleyecek beş basit, yaşam kurtaran adımı da sizlerle paylaşacağım. Sakın ayrılmayın çünkü videonun sonuna doğru sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi vereceğim. Peki nedir bu sağlıklı sandığımız ama aslında bize zarar veren alışkanlık? Sabahları yataktan kalkar kalkmaz vücudumuza yeterince sıvı almadan yoğun bir şekilde kahve veya koyu bir çay tüketmekten bahsediyorum. Birçoğumuz için güne bir fincan kahveyle başlamak adeta bir ritüeldir. Hatta kendimizi dinç hissetmemizi sağlayan bir zorunluluktur. Ancak uyku boyunca vücudumuz doğal olarak belirli bir miktar sıvı kaybeder. Bu terleme, solunum ve gece boyunca tuvalete gitme gibi nedenlerle olur. Sabah uyandığımızda vücudumuz zaten hafif derecede susuz kalmış bir haldedir. Bu durumda su yerine hemen kafein oranı yüksek içecekler tüketmek durumu daha da kötüleştirebilir. Kafein idrar söktürücü bir etkiye sahiptir. Yani vücuttan daha fazla sıvı atılmasına neden olur. Zaten susuz kalmış bir vücut için bu durum, kanın daha yoğun ve kıvamlı hale gelmesine yol açabilir. Kanın kıvamının artması damarlarımızda akışını zorlaştırır ve en önemlisi kan pıhtısı oluşumu riskini artırır.
Özellikle yaşımız ilerledikçe damarlarımızın esnekliği azalabilir ve kan dolaşımımız gençlik yıllarımızdaki kadar güçlü olmayabilir. Bu risk faktörleri bir araya geldiğinde sabahları yapılan bu masum gibi görünen alışkanlık aslında kalp ve damar sağlığımız için ciddi bir tehdide dönüşebilir. Kanımız ne kadar yoğun olursa damarlarda o kadar yavaş akar ve bu yavaş akış pıhtıların kolayca oluşabileceği durgun bölgeler yaratır. Tıpkı bir nehirde suyun yavaş aktığı yerlerde çamur birikintisi olması gibi düşünebilirsiniz. İşte bu yüzden güne başlama şeklimizi biraz olsun değiştirmek, sağlığımız için atabileceğimiz en önemli adımlardan biri olabilir. Ama endişelenmeyin, kahveyi tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerekmiyor. Sadece bunu daha bilinçli bir şekilde yapmamız önemli. O halde bu tehlikeli sabah alışkanlığını nasıl değiştirebiliriz? İşte ilk ve en basit adım. Sabah uyandığınızda yapacağınız ilk şey kahve makinesine koşmak yerine bir veya iki bardak sade su içmek olsun. Bu kulağa ne kadar da basit geliyor, değil mi? Ama inanın bana, etkisi sandığınızdan çok daha büyük. Gece boyunca susuz kalan vücudunuzu uyandığınız anda suyla buluşturmak, bir süngerin suyu emmesi gibi düşünün. Vücudunuzu hızla yeniden hidrate eder, kanınızı seyreltir ve akışkanlığını artırır. Bu sadece kan pıhtısı riskini azaltmakla kalmaz, aynı zamanda metabolizmanızı hızlandırır, hücrelerinize oksijen ve besin taşıyan kanın daha verimli akmasını sağlar. Ayrıca su içmek, bağırsak hareketlerinizi de uyararak sindirim sisteminizin güne daha iyi başlamasına yardımcı olur. Çoğu insan gün içinde yeterince su içmediği gibi sabahları da bu önemli adımı atlar. Unutmayın, vücudumuzun yaklaşık yüzde altmışı sudan oluşur ve bu dengeyi korumak her yaşta sağlıklı kalmanın anahtarlarından biridir. Sabahları içeceğiniz o ilk su bir nevi vücudunuz için içten bir duş gibidir. Tüm sistemlerinizi harekete geçirir. İkinci olarak kahve veya çayınızı biraz erteleyin. Yani sudan hemen sonra kahve içmek yerine biraz bekleyin. İdeal olarak suyunuzu içtikten ve belki hafif bir kahvaltı ettikten sonra en az otuz ila altmış dakika beklemek faydalı olacaktır. Bu süre zarfında vücudunuzun doğal kortizol seviyeleri kendi ritminde yükselir ve size doğal bir uyanıklık sağlar. Kahveyi bu doğal zirveden sonra içmek, kafeinin etkisini daha verimli kullanmanıza ve sabahları hissettiğiniz o ani çöküş hissini azaltmanıza yardımcı olabilir. Kahvenizi veya çayınızı içerken de lütfen yanında bir bardak su bulundurmayı alışkanlık haline getirin.
Böylece kafeinin idrar söktürücü etkisini dengelemiş ve vücudunuzun susuz kalmasını engellemiş olursunuz. Unutmayın, bu küçük değişiklikler sağlığınız üzerinde şaşırtıcı derecede büyük etkiler yaratabilir. Şimdi suyun önemini anladığımıza göre gelelim ikinci adıma. Tüm bu alışkanlıklar birbiriyle bağlantılı ve bir bütün olarak sağlığımızı destekliyor. Peki ya o sizi gerçekten şaşırtacak, belki de bugüne kadar hiç düşünmediğiniz o bilgi neydi? İşte o sır aslında çok basit ve gözümüzün önünde duruyor. Çoğumuz sabah uyandığımızda hissettiğimiz hafif bir uyuşukluğu, yorgunluğu ya da bacaklarımızdaki o ilk tutulmayı sadece yaşlılık diye geçiştirip yataktan kalkıp günlük işlerimize öylece başlıyoruz. Ama o an vücudumuzun bize verdiği en önemli sinyallerden biri olabilir. O ilk yavaş hareketler, o birkaç yudum su, kan dolaşımımızı harekete geçirmek ve pıhtı riskini azaltmak için hayati önem taşırken biz çoğu zaman bunları atlayıp belki de daha karmaşık çözümler peşinde koşuyoruz. İşte sizi asıl şaşırtacak olan, pıhtı riskini artıran en büyük faktörlerden birinin uzun süreli hareketsizlik olduğunu ve o sabahki birkaç dakikalık nazik hareketin aslında hayat kurtarıcı olabileceğidir. Ve en önemlisi, vücudunuzun size verdiği sinyalleri asla hafife almayın. Bacaklarınızda açıklanamayan bir ağrı, şişlik veya kızarıklık hissederseniz, bunu normal karşılamak yerine mutlaka doktorunuza danışın. Çünkü erken teşhis her şeyden daha önemlidir. Şimdi gelelim bir diğer önemli adıma, sabahları yapacağınız nazik hareketler. Yanlış anlaşılmasın. Yataktan kalkar kalkmaz hemen yoğun bir egzersize başlamanızdan bahsetmiyorum. Tam aksine nazik esneme hareketleri ve hafif bir yürüyüşle güne başlamak, kan dolaşımınızı canlandırmanın ve pıhtı oluşumu riskini azaltmanın en etkili yollarından biridir. Gece boyunca vücudumuz uzun süre hareketsiz kalır. Bu durum, kanın özellikle bacaklarımızdaki damarlarda yavaşlamasına ve hatta birikmesine neden olabilir. Sabahları yapacağınız birkaç basit esneme, kaslarınızı uyandırır, damarlarınızın esnekliğini artırır ve kanın tüm vücudunuzda daha akıcı bir şekilde dolaşmasına yardımcı olur. Yatakta bacaklarınızı karın bölgesine doğru çekip bırakmak, ayak bileklerinizi döndürmek veya kolları yukarı doğru uzatmak gibi basit hareketler bile kan akışınızı hızlandırır. Ardından evde kısa bir yürüyüş yapmak, belki mutfağa, balkona kadar gidip gelmek, kaslarınızı daha fazla çalıştırır ve kanın kalbinize geri dönmesine yardımcı olan kas pompası mekanizmasını harekete geçirir.
Bu, derin ven trombozu gibi ciddi pıhtı durumlarının önlenmesinde kritik bir rol oynar. Unutmayın, kan damarlarımız da sürekli akış halinde olmalı. Hareket, bu akışı canlı tutmanın en doğal ilacıdır. Güne bu şekilde nazik bir başlangıç yapmak sadece fiziksel sağlığınız için değil, aynı zamanda zihinsel olarak da kendinizi daha enerjik ve zinde hissetmenizi sağlar. Güne başlarken atacağınız bu küçük adımlar, gün boyu daha iyi hissetmenizin ve daha sağlıklı bir dolaşım sistemine sahip olmanızın kapılarını aralayacaktır. Peki ya kahvaltı? Sabahları doğru besinlerle güne başlamak, kan dolaşımınızı desteklemenin ve genel sağlığınızı iyileştirmenin bir başka kilit noktasıdır. Boş mideye kahve içmek kadar kahvaltı yapmamak ya da yanlış yiyeceklerle kahvaltı yapmak da uzun vadede sağlığımızı olumsuz etkileyebilir. Özellikle yaşımız ilerledikçe vücudumuzun ihtiyaçları değişir. Kan pıhtısı riskini azaltmak ve damar sağlığını desteklemek için lif açısından zengin, dengeli bir kahvaltı tercih etmeliyiz. İşlenmiş gıdalar, aşırı şeker ve doymuş yağ içeren kahvaltılıklar iltihaplanmayı artırabilir ve damar sağlığımızı bozabilir. Bunun yerine tam tahıllı ürünler, yulaf ezmesi, yumurta, peynir, zeytin, taze sebzeler ve meyveler gibi besinleri tercih etmek çok daha akıllıca olacaktır. Örneğin yulaf ezmesi harika bir lif kaynağıdır ve kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Yaban mersini, çilek gibi antioksidan açısından zengin meyvelerle tüketildiğinde damarlarınızı koruyan güçlü bir kalkan oluşturur. Yumurta, yüksek kaliteli protein içerir ve sizi tok tutar, ani şeker dalgalanmalarını önler. Tam buğday veya simit yerine daha az işlenmiş tam tahıllı ekmekler tercih etmek, kan şekerinizin dengede kalmasına yardımcı olur. Bir dilim tam buğday ekmeği üzerine biraz az yağlı peynir, yanında birkaç zeytin ve taze domates, salatalık dilimleri hem Türk kahvaltı geleneğine uygun hem de son derece sağlıklı bir seçenektir. Bu tür bir kahvaltı kan şekerinizin aniden yükselip düşmesini engeller, gün boyu enerjinizi dengede tutar ve damarlarınızın iç yüzeyini koruyan antioksidanları almanızı sağlar. İyi beslenmiş bir vücut, kan pıhtılarıyla mücadele etme ve damar sağlığını koruma konusunda daha güçlüdür. Unutmayın, yediklerimiz doğrudan kanımızın kalitesini etkiler. Tıpkı bir arabanın doğru yakıta ihtiyacı olduğu gibi, vücudumuzun da doğru besinlere ihtiyacı vardır ki sağlıklı bir şekilde işleyebilsin. Bu yüzden sabah kahvaltınızı atlamayın ve onu bir sağlık ziyafetine dönüştürün. Şimdi gelelim son ama bir o kadar önemli bir alışkanlığa.
Uzun süreli hareketsizlikten kaçınmak. Bu sadece sabahları değil, gün boyunca dikkat etmemiz gereken bir konu. Birçoğumuz, özellikle yaşımız ilerledikçe, koltukta oturup kitap okumayı, televizyon izlemeyi veya bilgisayar başında vakit geçirmeyi severiz. Bunlar keyifli aktiviteler olsa da uzun süre aynı pozisyonda kalmak kan dolaşımımızı yavaşlatabilir ve özellikle bacaklarımızdaki damarlarda kanın birikmesine neden olabilir. Bu durum pıhtı oluşumu riskini önemli ölçüde artırır. Tıpkı sabahları yataktan kalkar kalkmaz hareket etmenin önemi gibi, gün içinde de belirli aralıklarla hareket etmek hayati önem taşır. Eğer uzun süre oturarak veya ayakta kalmayı gerektiren bir aktivite yapıyorsanız, her otuz ile altmış dakikada bir kısa molalar vermeyi alışkanlık haline getirin. Bu molalarda ne yapabiliriz? Sandalyenizden kalkın, odanın içinde kısa bir tur atın. Ayak bileklerinizi yukarı aşağı hareket ettirin, dairesel hareketler yapın. Parmak uçlarınızda yükselip alçalın. Bacaklarınızı hafifçe esnetin. Mutfakta bir bardak su almak, bahçede kısa bir gezinti yapmak veya birkaç dakika balkonda durmak bile harika birer fırsattır. Bu küçük molalar kanınızın damarlarda daha düzenli akmasını sağlar, bacak kaslarınızı çalıştırarak kanın kalbe geri pompalanmasına yardımcı olur. Unutmayın, kan pıhtıları genellikle bacaklardaki derin damarlarda oluşur ve bu tür basit hareketler bu riski azaltmada çok etkilidir. Hareketsiz yaşam tarzı çağımızın en büyük sağlık tehditlerinden biridir ve yaşlandıkça bu tehdit daha da büyür. Ama bu, hayatımızın geri kalanını koltukta geçireceğimiz anlamına gelmez. Tam tersine daha bilinçli ve düzenli hareket ederek sağlığımızı koruyabilir ve yaşam kalitemizi artırabiliriz. Ev işleri yapmak, bahçe işleriyle uğraşmak veya torunlarınızla oynamak gibi günlük aktiviteler bile hareketli kalmanıza yardımcı olur. Önemli olan uzun süreli hareketsizlik periyotlarını en aza indirmek ve kan dolaşımınızı sürekli aktif tutmaktır. Bu sayede kendinizi daha enerjik hissedecek, kas ve eklem ağrılarınız azalacak ve en önemlisi kan pıhtısı gibi ciddi sağlık sorunlarının önüne geçmiş olacaksınız. Bu alışkanlıkların hepsi bir bütünün parçalarıdır ve birbirlerini tamamlar. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirme zamanı. Ne kadar da çok şey konuştuk değil mi Timi? Ama aslında hepsi hayatımızda yapabileceğimiz küçük, basit ve etkili değişiklikler. Sabahları o sağlıklı sandığınız ama aslında sizi riske atan alışkanlığı artık biliyorsunuz. Yani uyanır uyanmaz susuz bir şekilde yoğun kafein tüketmek. Bunun yerine güne suyla başlamanın, kanınızı seyreltip dolaşımınızı canlandırmanın ne kadar önemli olduğunu anladık.
Kahvenizi veya çayınızı biraz ertelemenin ve tüketirken yanında su içmenin de faydalarını öğrendik. Ayrıca sabahları yataktan kalkar kalkmaz yapacağınız o nazik esneme hareketlerinin, bacaklarınızı uyandırmanın ve kan dolaşımınızı harekete geçirmenin pıhtı riskini ne kadar azalttığını da konuştuk. Dengeli, lif açısından zengin bir kahvaltının, özellikle tam tahıllar, protein ve taze sebzelerle dolu bir kahvaltının damar sağlığımız için ne denli hayati olduğunu bir kez daha hatırladık. Ve son olarak gün içinde uzun süreli hareketsizlikten kaçınarak her saat başı birkaç dakikalık molalarla kan akışımızı canlı tutmanın önemini vurguladık. Unutmayın, bu küçük değişiklikler sağlığınız ve mutluluğunuz üzerinde kocaman bir fark yaratabilir. Hiçbir zaman geç değildir. Her gün yeni bir başlangıçtır. Önemli olan tutarlı olmak ve vücudunuzu dinlemektir. Peki ya o sizi gerçekten şaşırtacak, belki de bugüne kadar hiç düşünmediğiniz o bilgi neydi? İşte o sır aslında çok basit ve gözümüzün önünde duruyor. Çoğumuz sabah uyandığımızda hissettiğimiz hafif bir uyuşukluğu, yorgunluğu ya da bacaklarımızdaki o ilk tutulmayı sadece yaşlılık diye geçiştirip yataktan kalkıp günlük işlerimize öylece başlıyoruz. Ama o an vücudumuzun bize verdiği en önemli sinyallerden biri olabilir. O ilk yavaş hareketler, o birkaç yudum su, kan dolaşımımızı harekete geçirmek ve pıhtı riskini azaltmak için hayati önem taşırken biz çoğu zaman bunları atlayıp belki de daha karmaşık çözümler peşinde koşuyoruz. İşte sizi asıl şaşırtacak olan, pıhtı riskini artıran en büyük faktörlerden birinin uzun süreli hareketsizlik olduğunu ve o sabahki birkaç dakikalık nazik hareketin aslında hayat, hayat kurtarıcı olabileceğidir. Ve en önemlisi, vücudunuzun size verdiği sinyalleri asla hafife almayın. Bacaklarınızda açıklanamayan bir ağrı, şişlik veya kızarıklık hissederseniz, bunu normal karşılamak yerine mutlaka doktorunuza danışın. Çünkü erken teşhis her şeyden daha önemlidir. Şimdi sıra sizde. Siz bu alışkanlıklardan hangilerini yapıyordunuz? Ya da değiştirmeye başlayacağınız ilk şey ne olacak? Yorumlarda benimle paylaşın, sohbet edelim. Sizin deneyimleriniz ve düşünceleriniz de benim için çok değerli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve hep birlikte daha sağlıklı bir yaşama adım atabiliriz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın, sağlıkla kalın.